Hazır. Ay sen konuyu açmışken Gökhan aklıma geldi.
Ben, ben şeyi söyleyecek.
Senin de aklına geliyor ya mesela bazen.
Sen bugün fazla mı uyudun? Ne yaptın ya? Böyle bir enerji olur mu ya?
İnanılmaz enerjik.
Ya içeride bir halimiz vardı bak. Hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm ya. Dizdi bizi ya. Ebru, ben, Hakan, arkaya doğru e, Hadise, Murat. En sona da kendi geçti. Aldı fotoğraf makinesini, şöyle durun bakayım. Ya içeride böyle duruyoruz, böyle böyle duruyoruz. En
Ama bak bir şey söyleyeyim. Instagram'a koydum. Süper oldu.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Ben hani herkesten beklerim de senin bu kadar böyle fotoğraf konusunda en sonunda böyle teller akmaya başladı.
Koydun mu bile?
Böyle durmaya başladık orada hep beraber. Yani fotoğraf çekildik ya bayağı. Albüm foto albüm fotoğrafı çekildi.